Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Bu videomuzda Dream House oynayacağız. Arkadaşlar kısa bir oyun oynayacağım. Çok kısa bir oyun oynayacağım. Ne yapalım? <coughs> Bu arada arkadaşlar saat gecenin 2'si. Bu saat hakkımı bilin, bu saatte size video çekiyorum. Kalkmışım, uyanmışım. Bir video çekiyorum bu saat. Bunu yüklemez şimdi 2 saat. Ben çünkü bunu biliyorum. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Başlıyor. <laughs> Arkadaşlar bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumlara Dream House, Dream House, Dream House yazın arkadaşlar. O zaman daha çok video gelecek ve daha çok karakter alabiliriz belki. Evet. <coughs> Gördüğünüz gibi. Yani hakkımı bilin, bu saatte kalkmışım, size özel video çekiyorum. Çekiyorum yani. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu Barbie. Gördüğünüz üzere çok tatlı ve güzel büyük bir evleri var. Ben bu oyunu çok oynadım arkadaşlar ve çok seviyorum. <coughs> Evet, yükleniyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Bence çok güzel bir oyun. Siz de indirin. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak böyle başlıyor. Tabii yemek yapacağım ilk olarak. Böyle konuşuyor boş boş. Ama siz onu boş verin. Tamam hadi. Ne yapacağız şimdi? Ver bize yemekleri. <coughs> Evet. Yemek istiyor. Arkadaş evde de hiçbir şey yok ki. Evet arkadaşlar, burada bir şeyler varsa varmış. Şimdi ikisine birden yemek hazırlıyorum. Yumurta istedi. Bir daha yapacağım için bunu koyayım. Şimdi iki tane yumurta alayım. Neden arkadaşlar? Çünkü ikisine de yapacağım. Bir tane daha karakteri var. Onu da göstereceğim. Allah. Ne oldu? Bir şey oldu.
Heh, tamam. Oh what? Kahvelere bak. Bayağı bir kahve var. Evet, yumurtamızı koyduk. Etimizi de koyalım. Bir daha yumurta lazım olacak ve bir daha et lazım olacak. Evet arkadaşlar. Al yavrum. Sen şimdi çabucak ye. Bunu yapalım. <coughs> Arkadaşlar böyle hediye veriyor bize. Çok güzel bir hediye. Evet arkadaşlar, şimdi bunları üstlerini giydirelim ve bahçeye çıkartalım. İsterseniz bakın burada asansör var. Bir kat yukarı çıksak zaten onların odası da vermiş oluyoruz. Evet. <coughs> Arkadaşlar bu arada biraz öksürüğüm tuttu, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi. Şimdi size tanıtayım. Burası el yıkama yeri, banyo. Burası duş alma yeri arkadaşlar. Burası zaten tuvalet. Burada böyle dolaplar var. Havlu koyuluyor. Burada da böyle bir çekmece var. Bomboş. Burada da böyle görmüş olduğunuz gibi bir tane küvetimiz var. Şimdi biz bakın kızlar odası çok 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 boş. Ben beğenmedim o yüzden. Ama arkadaşlar çok oynayacak bir sürü rengimiz olacak. Yani bir sürü duvar kağıdı olacak şuralarda. Evet arkadaşlar. Bir de böyle karakterimiz var. Karakterlerimizi böyle ama ben daha alamadım bunları. Almak için kod lazım ve tabletimde de kod yok. Yine reklam. Reklamları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nereye girdiysek artık. Çık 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 şuradan. Evet. Çıktık. Bir burası eksik. Burayı yapmak istemiyorum. Şöyle alayım. Hı. Bekliyoruz şu an drama olsun açılışını. Evet. Bakın arkadaşlar. Ne oluyor bakın. Ben o dolabı çok seviyorum. Arkadaşlar özellikle. Bakın burada bir sürü kıyafet var. <laughs> Ben bu kız. Bu kız geç olduğu için kısa kısa kollu giydireceğim. Evet. Gördüğünüz gibi.
Üstüne bunu giydim. Altına da kısa bir şey giydirsem diye düşündüm. Mor pantolon olsaydı arkadaşlar. Mor pantolon koy şey yapacaktım. Pembe de varmış. Pembeyi beğenmedim ya. Bunun altına gri de girebilir. Ondan sonra lacivert de böyle bir şey. Yani güzel olur da. Aynen ya. Bu bunun olsun. Ayakkabılarımız bu olsun. Şapkamız her zamanki gibi bu. Arkadaşlar az sonra videoyu kapatacağım. Yani saat geç oluyor. Bundan da bunu yine. Bunu da böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da Dream House yazmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı ve bütün kalplerinizi bekliyorum. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.